Evet sevgili çocuklar, şimdi bir Anadolu Selçuklularıyla devam ediyoruz. Dedik ki beylikler vardı. Bu beylikleri de aslında Anadolu Selçukluları ne yaptı? Bir devlet haline getirerek Türkiye Selçuklularını kurdu. Şimdi bir de şunu unutmuyoruz. İlk beylikler, işte Çubukoğulları, Danişmentler, Mengücekler, Ahlaşatlılar, Dılmaçoğulları, Çaka Beyliği, bunları söyledik geçen dersimizde. Tabii ki Anadolu'nun Türkleşmesine son derece hizmet etmişlerdir. Mimari eserler, bir sürü mimari eserler yapmışlardır. Yollar, çeşmeler, kümbet dediğimiz, geçen derste de anlattığımız türbelerin yapımı, külliye dediğimiz işte cami, yatakhane, işte onun yanında darüşşifa, hastane yapmışlardır. Aynı şekilde kervansaray, ribat dediğimiz kervansaray, yani bugünkü oteller gibi düşünün ama yollar üstünde kervanların geçtiği yerde dinlenebilecekleri şeyler yapmışlardır, oteller yapmışlardır ve buralarda da ticaretin gelişmesine son derece büyük katkıda bulunmuşlar ki ticaret en büyük gelir kaynağıdır. İnsanın ekonomik olarak gelişmesi için ticaret en önemli şeydir ve bu ticaret sayesinde de Anadolu zenginleşmiştir demiştik. Yani demek ki Anadolu beylikleri hem Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamlaşması, Anadolu'nun imar yani mimari eserlerle süslenmesinde çok büyük katkıları olmuştur. Ve Anadolu Selçuklu Devleti de bu beylikleri bir araya getirerek ilk Anadolu Türk İslam Devleti olan Türkiye Selçuklularını kurmuştur diyoruz. Tabi aynı özellikler Anadolu Selçuklularında da var ve dediğimiz gibi bu dönemde hem batıdan gelen Haçlı seferleri var, hem doğudan gelen Moğollar var. Ee, yani bir sürü de problem var. Yani bu devletler böyle rahat bir ortamda maalesef yaşamamışlardır. Hep karşılarında mücadele edecekleri güçlerle karşılaşmışlardır. İşte bu ortamda önce bir beylik olarak kurulan Anadolu Selçukluları bin seksende İznik'te kurulmuştur. Kutalmışoğlu Süleyman Şah yine Büyük Selçuklu Kınık boyundan gelen bir kişi tarafından kurulmuştur. Önce merkezleri İznik'tir. Diğer beyliklere, danişmentlere ve Saltuklulara bazen bağlı, bazen onlara denetim altına alarak hayatlarını devam ettirmişlerdir. İlk e, Süleyman Şah'tan sonra birinci Kılıç Arslan'ı tahta görüyoruz ki bu devirler dediğimiz gibi bin doksan beşte Haç seferlerinin başladığı dönem e, birinci Kılıç Arslan birinci Haç seferiyle uğraşırken İznik bu Haçlı ordusuyla altı yüz bin kişi geliyor çünkü bu Haçlı ordusu tarafından alınıyor. Böylece merkezi Konya'ya taşımak zorunda kalıyor ki bundan sonra Anadolu Selçukluların merkezi olarak biz Konya'yı görüyoruz ki başarılı, yani durdurmaya çalışıyor. Çünkü o dönem nüfus fazla değil ama gelenler çok fazla. O yüzden yıpratma savaşıyla durdurmaya, vurkaç taktiğiyle durdurmaya çalışıyor ama onların amacı zaten Kudüs'e gitmek. Anadolu'dan geçerken de Anadolu'yu yerle bir edip yağmalayıp gidiyorlar. Bu da işin bir yönü. Birinci Mesut devrinde yine Danişmentlere bağlı olduğunu görüyoruz ve ikinci Haç seferlerinde Birinci Mesut'un Konya bölgesinde başarılı bir savaş yaptığını, Haçlıları en azından kısa bir süre durdurabildiğini söyleyebiliyoruz. Asıl önemli olay, bir taraftan Bizans var, bir taraftan Haçlılar var. İkinci Kılıç Arslan bin yüz yetmiş altıda Miryokefalon Savaşı'nı Bizans'la yapıyor. Bu son Anadolu hakimiyeti için son savaş ki bu savaşta Bizans'ı yeniyor. Isparta'da Eğirdir Gölü bölgesinde bir bölge, Miryokefalon bölgesi ve bu bölgede Bizans'ı durduruyor ve Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir diyoruz. Miryokefalon Savaşı'nın en önemli özelliği bu. Artık Bizans Anadolu'dan elini eteğini çekmek zorunda kalmıştır. Yani toparlarsak üç tane savaş var. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı giriş savaşımız, bin yetmiş bir yerleşme savaşımız, bin yüz yetmiş altı ama burada sadece savaşan e, kişi değişiyor. Anadolu Selçukluları, diğerlerinde Büyük Selçuklu savaşmıştı. Burada Anadolu Selçuklu ve e, ikinci Kılıç Arslan savaşıyor ki Anadolu'nun tapusunu aldığımız savaştır. Miryokefalon Savaşı, bunu unutmuyoruz. Yine Anadolu Selçuklu'nun en önemli özelliği ticaret yollarını ele geçirmeleri, canlı bir ticaret hayatıyla çok zengin bir devlet olmaları ki o dönem Avrupa Orta Çağ yaşıyor. Skolastik düşünce, dinin hakimiyeti, e, sağlık olarak çok kötü ortamlar, yani insanlar köle olarak kullanıyor ama tam tersine bakıyorsunuz Orta Çağ'da e, bir Türk devleti, Anadolu Selçuklu Devleti çok zengin ve bu zenginliği de ticarete borçlu. İkinci Kılıç Arslan ilk kervansaray, ribat diyoruz. Yani e, kervan yolları üstündeki e, dinlenme yerlerinden bahsediyoruz. Yine ikinci Kılıç Arslan üçüncü Haç Seferi ile uğraşmıştır ama Konya'nın yağmalanmasına, Konya'yı bunlar yağmalayıp oradan geçip gitmişlerdir, engel olamamıştır. Daha sonra Anadolu Selçuklu Sultanlarının temel hedefi ticaret yollarındaki ana limanları, ana yerleri ele geçirmek. Şimdi tamam, işte İpek yolu geliyor, o Anadolu'ya giriyor. Anadolu'dan işte Karadeniz'e, Karadeniz'den Akdeniz'e giden yollar var. Oralarda hep kervansaray yapıyor ve oraları ele geçirmeye çalışıyor. Mesela birinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Antalya önemli bir liman kenti Akdeniz. Yine Trabzon Rum İmparatorluğu, bu da Haç seferleri sırasında kurulan e, Bizans'ın e, sülalesinden gelenlerin kurduğu Trabzon Rum İmparatorluğu, onları vergiye bağlıyor. Bakıyorsunuz bu devam ediyor. Yani bu ticarete eğilme politikasının devam ettiğini. İkinci İzzettin Keykavus devrinde Kıbrıs ve Venedik'le ticaret anlaşması yapılıyor. Aynı şekilde Sinop, Karadeniz limanı olarak Sinop'un ele geçirildiğini, kervansaray yapımının hızla devam ettiğini görüyoruz. Ve yine e, Alaaddin Keykubat devrinde, ki en parlak devri de Alaaddin Keykubat devridir. Bu devirde de Alaiye, ki kendi adıyla daha sonra bugün Alanya olarak andığımız yerin alındığını, buranın bir tersane, bir liman görevi gördüğünü, Kırım Sudak Limanı hemen Karadeniz'in üst tarafında Sudak Limanı'nın alındığını, yani dikkat edin hepsinde ticari bir düşünceyi biz ne yapıyoruz? Rahatlıkla görebiliyoruz. Yine Alaaddin Keykubat devrinde daha önce de söyledik, Harzemşahlarla yapılan Yassı Çemen Savaşı ki Eyyubi yine bir Türk devletiyle anlaşarak burada Celaleddin Harzemşah'ı yeniyor. Yine Moğollara karşı tedbirler alıyor. Çünkü o dönemde İlhanlar yavaş yavaş İran'dan Anadolu'ya doğru geliyor. Yani en parlak devri ama ondan sonra da maalesef yine kötü günler başlıyor. Hep söyledik, en parlaktan sonra maalesef devlet fazla yaşamıyor. Yine İçel Mersin'i İçil'i kurduran, getirip Türkmenleri oraya yerleştiren kişi e, Alaaddin Keykubat. Ve ikinci Gıyasettin Keyhüsrev devrinde işte yavaş yavaş bu çöküş aslında ortaya çıkıyor. Baba isyanı diye Türkmenlerin çıkardığı yine Şii nitelikli bir isyan, onunla uğraşıyor devlet. Artı İlhanlar Kösedağ Savaşı'nda ne yapıyor? bin iki yüz kırk üçte Moğol İlhanlar maalesef Anadolu Selçuklu Devleti'ni yenilgiye uğratıyor ve Anadolu Selçukluları bundan sonra Moğol valileri tarafından yönetiliyor. Yani onların üstünlüğünü kabul ediliyor. Bu tarihten sonra genelde Moğol valileri, her yere bir Moğol valisi atanıyor. Kösedağ Savaşı ki Kösedağ Savaşı'nın bir özelliği daha var. Burada Anadolu Selçuklu büyük devlet olarak, devlet olarak Moğol hakimiyetine girince diğer Türk beyleri, boyları ne yapıyor? Kendi bağımsızlıklarını ilan ediyor ve İlhanların yetişemediği Konya'nın ötesindeki bölgelerde beylikler, Bizans'a yakın uç beylikler, mesela Osmanoğulları Beyliği, işte Germiyanoğulları, Karesi, Menteşeoğulları, bunlara da biz ikinci beylikler. Demek ki birinci beylikler ne zaman kuruldu? Anadolu'da Malazgirt Savaşı'ndan sonra. İkinci beylikler ne zaman kuruldu? Kösedağ Savaşı'ndan sonra. Yani Türkler güçlü bir devletleri varsa ona bağlı oluyor boylar. Eğer güçlü bir devletleri yoksa bağımsız beylik şeklinde ne yapıyor? Devam ediyor. Hiçbir zaman esaret altına ne yapmıyorlar çünkü? Girmek istemiyorlar. Bu da bunu biz gösteriyor. Demek ki toparlarsak. Bir, Malazgirt Savaşı ilk beylikler. Anadolu Selçuklu orada devletini kuruyor. Anadolu Selçuklu hem Haçlılarla hem Bizanslarla uğraşıyor hem de ticaretini son derece geliştiriyor. En son İlhanlar tarafından Kösedağ'la e, Moğol hakimiyeti, İlhanlı hakimiyetine giriyor. Ondan sonra da bu kez e, beylikler, ikinci beylikler dediğimiz içinde Osmanoğullarında daha sonra Osmanlı Devleti'ni kuracak, bin üç yüzlü yıllarda kuracak Osmanoğulları Beyliği'nde bulunduğu ikinci beylikler devrini e, oluşturduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz.
Evet ve böylece e, Anadolu'da Türk hakimiyetini buraya kadar getirdik. Bundan sonrası zaten ikinci beylikler, ikinci beyliklerden de Osmanoğulları, bunu da yedinci sınıfta göreceğiz. Şimdi bir tek Haçlı seferleri konumuz kaldı. Onu da diğer bölümde anlatacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.